T V sekiz kanalında yayınlanan fenomen yemek yarışması MasterChef Türkiye yirmi iki Ekim iki bin yirmi Perşembe akşamı oynanan ikinci dokunulmazlık oyununu kim kazandı? yirmi iki Ekim MasterChef dokunulmazlığı hangi takım kazandı? Sorularının cevabı sizlerle başlamadan önce iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. MasterChef Türkiye'de bu akşam takımlar çay saati için en güzel kek, börek ve pasta gibi en lezzetli yiyecekler çıkarmak için mücadele etti. Kaybeden takım kırmızı takımdan Berker ve Sefa'nın eleme adayları olduğu MasterChef Türkiye'de yirmi iki Ekim iki bin yirmi Perşembe akşamı mavi ve kırmızı takım arasında yaşanan kıyasıya lezzet yarışını kazanan takım mavi takım oldu. Bu akşam eleme adayları kırmızı takımdan seçildi. Bu akşamın eleme adayları Emir ve Tanya oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.